Allah mal mülk vermiş. Yani aşağıdaki arabalar Mercedes maşallah. Allah vermiş. Çıktık onuncu kata, zile bastık, tin tin çıktık. Baktık böyle kapıyı açar. Biz nereye geldik? Yani bayağı kardeşler açtılar. Açık yerleri kapalı yerlerinden daha fazla. Ya biz nereye geldik? Bu cenaze. Müslüman ama dinlerini bilmiyorlar. Hoca geldi, hoca geldi dediler, girdik içeriye. Biz göreceğim içeri girdiler. Şöyle başlarına böyle bir aşar attılar. Güya örtündüler. Oturmuş. İşte orada, bizde orada adet. Ölülere Kur'an okurlar. Ama halbuki ölülere Kur'an okunmaz. لِيُنْذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا وَيُحِقَّ الْقَوْلُ عَلَى الْكَافِرِينَ. Yani bu Kur'an dirilere inmiştir. لِيُنْذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا. Dirilere. Her ne kadar bazıları Kur'an okunur, hiçbir delil yoktur. Okunmaz. Peki öyle ne yapılır? Dua yapılır. Ama benim niyetim orada Kur'an cenazede okuduğum zaman niyetim dirilere, onlara okumak ve dinlemektir. Ölüye değil. Girdik, şöyle oturduk. Euzu billahi mineşşeytan. Baktım böyle önümde şöyle bacakları gözüküyorlar. Dedim hocam dedim anladı meseleyi. Kızım dedi içeriye içeriye. Girdiler şöyle içeriye. Bakınız çok önemli bir mesele. Baktılar şöyle şöyle böyle, böyle yani gözlerinden belli kızdılar. İçeri girdiler böyle. Tilaveti okudum ve en son dersi yaptıktan sonra dedim ki bacılarım, benim Rabbim beni size gönderdi. En son cümleler. Teyzemiz öldü değil mi? Şu an inşallah cennettedir. İnşallah. Ona kavuşmak istemez misiniz? Hemen gözleri doldu. Yani sızladılar. Ama şunu bilin ki benim Rabbim, inandığım Rabbim ve sizin inandığınız Rabbiniz bu örtünüzden razı değil. Eğer annenize kavuşmak istiyorsanız ne olur örtünün. İki günlük dünya. Bakın teyzemiz öldü. seksen yedi yaşadı ve öldü. Biz de öleceğiz. Ona Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme komşu olmak istemez misiniz? Siz de Hazreti Fatıma'ya komşu olmak istemez misiniz dedim ve konuyu kapattım ve çıktım. Çıkınca bakınız yani babaları cebime iki bin T L sokuşturdu. Bizim orada adet. Hocalar alır. İstisnalar kaideyi bozmaz. Ama çoğu hoca alır. Mevlütlere giden, cenazelere giden alır, alırlar. Ama almayanlar nurun ala nur imamlardır. Kardeşlerimizdir. Ama gerçekten cenazeden, mevlütten para almak abestir. Caiz değildir. Niçin? Adamın maaşı var. Arabası var. E, evi var. elli bin T L aylığı var. E, ne?
Olmaz. Olmaz. Her neyse o iki bin T L'yi cebime sıkıştırınca hayatımda ben para almam. Hocam işte şöyle böyle o sokuyor, ben çıkarıyorum, o yerleştiriyor. Dedim amca şöyle girelim mi? Dedim vallahi bak İhtiyacım yok. Bir ev var, iki var, iki var elhamdülillah. Yani Rabbim verdi elhamdülillah, var elhamdülillah. Var. İhtiyacım yok. Vallahi ihtiyacım olmuş olsaydı alırdım. Benden daha ihtiyacı olanları ver. Adam bana baktı şöyle. Hocam diyor sen nereden geldin diyor. Kaç tane hoca geldi diyor, hepsi aldı diyor. Hepsi aldı. Kucakladı böyle ve şöyle gözyaşları aktı. Çıktım çıkar çıkınca o bana ters bakan o bacımız mühendisti. Hocam diyor durur musun lütfen baba diyor. Bu hocamızın bu iki bin T L'yi almayışı, ben parayı sevmez miyim? Ha? Kim parayı sevmez? Bu neyden önce? Koronadan önce, beş altı sene önce. Şu an belki on bin T L değerinde. Baba diyor, bu hocamızın bu iki bin T L'yi almayışı dininde samimi olduğunu inandım. Lafları kalbime işledi. Beni yarın hocam böyle görmeyeceksin, örtüneceğim hocam dedi. Kardeşler, saçım diken diken oldu. Hani diyorlar ya hocam anlatma fayda vermiyor. Hayır, anlatın. Bu şeytanın vesvesidir. Ağlıyor, sızlıyor. Hocam diyor beni bu şekilde yarın görmeyeceksin. Davet ettiler. Ondan sonra hocam diyor ya çoluk çocuğunu hanımını bir getirmişsin. Böyle bir oturalım.